Gel gel gel.
Acı zeytinden koyuyor.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Muhabbetini yapıyor.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın güzel abicim, günaydın.
Evet, Gölyazı'ya vardık.
Evet. Abi süper bir gün olacak inşallah.
Evet, Gölyazı'ya vardık arkadaşlar. Şimdi kahvede kahvaltımızı yapacağız. Türker amcaoğlu bugün. Ali kardeşimle beraberiz.
İnşallah çok güzel bir gün olacak.
İnşallah güzel olur, evet.
Dur lan.
Elemanlar da karşıladı bizi burada. Hop. Günaydın, hayırlı işler. Kolay gelsin şefim, nasılsın?
Abi hoş geldin.
Eyvallah. Fırınımız açıldı arkadaşlar. Şimdi buradan ekmeğimizi, simitimizi alacağız. Evet. Sıcak sıcak ekmekler. Evet sevgili dostlar. Ulubat Gölü'ndeyiz bir kez daha. Bu kez adaya çıktık. Bakalım iyi olur umarım. 25.12.2021 Ördek avındayız tekrardan. Bu işe gönül veren tüm dostlara rast gelsin, bereketli olsun. Hunter 77 Team'den, Ulubat Gölü'nden selamlar. Yeni başlıyor av. Sabah gün doğumu bir beklediğimiz yer böyle gördüğünüz gibi. Evet. Yanında da amcaoğlu Türker ve Ali kardeşim var. Ali rastgele Ali. Türker rastgele. Geliyor. Be anasına be. <laughs> Lan neyi kaçırdık be?
Ha? <laughs> Düşecek o. Bak. Ha? Dönüyor, dönüyor.
Dönüyor, dönüyor onlar. İki tane dönüyor açıktan. Bir tane tek. Dönüyor. Üç tane geldi. Dönüyorlar. O sürüler geliyor. Geliyor bak. Hop düştü bir tane adaya. Ali arkana düştü bir tane.
Abi bu hayvan düşüyor, ona dikkat edin, düştü.
Ha?
Düştü bak sağ tarafına.
Evet, arkana da bir tane düştü. Adaya düştü bir tane. Bir tane. Evet arkadaşlar. Elma başlar bayağı güzel besili. Gördüğünüz gibi. Böyle.
Evet sevgili dostlar. Adaya çıktık. Çok güzel ördek çalışıyor bugün. Herkese rast gelsin. Hunter 77 Team'den selamlar. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız abone olup kanala destek olursanız memnun olurum. İyi seyirler. Dönüyorlar, dönüyorlar. Manken içine atmaya çıksın dışarı abi. Dönüyorlar. Ayrı bir tane geldi. Evet arkadaşlar burada çay demliyoruz. Ördek bakayım mankeye konmaya geliyor bak. İyi seyredin arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi çaydanlığın başında atmıyoruz artık, avı bıraktık. Bak soldan sürüler geliyor. Bak bir daha dönüyor.
Bir daha döndü, geliyor. Üzerimizde sürüler dolaşıyor arkadaşlar. Sürü dönüyor, geliyor. Evet arkadaşlar. Evet geliyor, konmaya geliyor. Sürü geldi. Atmıyoruz. Ablam evet bakın gördüğünüz gibi. Ey maşallah. Ali süper Ali. Bir daha dönüyorlar bak. Çektin mi Ali? <laughs> Sevgili dostlar, çok güzel bir ördek avcılığı oluyor. Adada oturuyoruz. Taşların üzerinde hiç saklanmıyoruz. Taşlarda sanırım iyi kamufle olduk. Ördekler valla geliyor, konuyorlar. Ölümün ördek geliyor. Hatta bıraktık artık, avlanmıyoruz. Yeterli limitler oldu çünkü. Ama şimdi çayımızı demliyoruz. Çay karnımızı doyuracağız. Çayımızı içeceğiz. Ondan sonra sonuçlandıracağız. Çok güzel bir avcılık oldu. Beklediğimiz yer böyle. Bakın gördüğünüz gibi böyle kıyıdayım. Hemen önümüzde mankeler. Böyle mankeler. Açıkta duruyoruz böyle kabak gibi yani. Ona rağmen geliyor ördekler. Bugün iyi ördek avı oluyor. Böyle gördüğünüz gibi. Tüm dostlara Ulubat Gölü'nden selamlar. Rast gelsin, bereketli olsun. Herkesin gönlüne göre av olsun arkadaşlar. Selamlar.
Evet.
Evet sevgili dostlar. Bugünkü ekip amcaoğlu Türker. Türker nasıl gidiyor avcılık?
10 numara 5 yıldız.
Adadayız değil mi?
Süper. Nasıl gittiğini göstereyim amcaoğlu sana.
Göster bakayım nasıl. O bitti mi fişek de?
Nasıl gitti?
<laughs> İyi. Ali kardeşim orada. Ali Sadıkoğlu. Ali nasıl gidiyor Ali?
Hayatımda yaşadığım en keyifli Ulubat ördek avlarından biri. Yani böyle açık havada oturuyoruz kayalıklarda.
Heh, alabildi bak, alabildi.
Evet.
Yani saklanma kesinlikle yok. Hayvan direkt ölmeye geliyor.
Evet.
Ha, çözemedim ben bugün. Hayvan kudurmuştur ne bileyim.
Farklı bir şey değil mi?
Farklı bir şey bugün.
Evet, bugün farklı bir avcılık hakikaten.
Bugün yaşadıklarımız farklı. Yani bunu zaten anlatamayız.
Evet.
Yani
Ördek avcılık kamuflaj değil. Hiç kamuflajla alakamız yok değil mi?
normalde sazın içinde bizi ne kadar seçiyor abi.
Tabii.
Normalde o kadar saklanıyoruz ama burada böyleyiz işte yani.
Evet. Açıktayız.
Sabah buralara girdik böyle Hakan abi.
Evet.
Şey yapalım hani hayvan görmesin falan.
Ha? Hadi.
Hayvanın bize baktığı yok.
Baktı yok. Manken kilitleniyor geliyor değil mi?
Yok, kilitleniyor ha. Şu anda da abi bak üstte sürüler var.
Evet. Evet.
Şimdi sürülerden bakayım hangileri girecek.
Evet, yukarıdan geçiyor bak yine geziyorlar.
Bak geliyor, bak geliyor. Geliyor. Ama Aziz de geliyor tekneyle.
Evet.
Zaten seç beyan atıyoruz. Fişekler bitti.
Evet arkadaşlar böyle. Ali Sadıkoğlu, amcaoğlu Türker Yılmaz'la birlikteyiz. Çok güzel bir avcılık oluyor. Herkese keyifli güzel avlar diliyoruz. Evet, şimdi en keyifli şeylerden biri. Çayımız demlendi. Bakalım çökmüş mü çayımız? Oo, çok güzel olmuş vallahi, süper. Ada ortamında şimdi çayımızı içeceğiz. Bundan keyifli bir şey var mı? Güzel bir av yaptık. Aziz kardeşim.
Ölmüş mü? Ölmüş müydü o? Bak gördün mü?
Aziz hadi çay hazır gel. Hazır hazır çay hazır abi gel. Demlendi çay. Aziz kardeşim de ördekleri topluyor. Gördüğünüz gibi.
Kankişto.
Eyvah, çok çok tehlikeli kardeşim dedi yine.
Kardeşim benim.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Kankişto, kankişto.
Çaylarımız tamam. Burada da keklerimiz, sandviçlerimiz. Epey acıktık, çok yorulduk.
Avukat yalvarıyor bir tur yap diyor.
Fişekleri de bitirdik. Şimdi bakalım. Çay keyfi yapacağız inşallah.
Geliyor sana tuttu, geliyor bak.
Aziz kardeşim de geldi böyle. Bize afiyet olsun.
Ben nöbetçi tüfekçi kalayım değil mi?
Size iyi seyirler. Size de keyifli avlar diyorum herkese. Rast gelsin. Gördüğünüz gibi buradaydık. Böyle. Türker Yılmaz, Ali Sadıkoğlu. Evet. Ördeklerimize bak. Amcaoğlu gösteriyor. Güzel av oldu. Çok güzel bir av oldu bugün. Toparlandık. Erken bıraktık. Saat kaç şu anda?
Bir abi.
Saat 1. Avı bıraktık. Yeter. Limitlerimizi doldurduk. Yeteri kadar fişek attık. Eğlendik. Gayet güzeldi. Çok keyifli geçti. Bu işe gönül veren, içinde av tutkusu olan tüm dostlara gönüllerince keyifli avlar diliyorum. Kazasız belasız. Rast gelsin, bereketli olsun. Hunter 77 Team'i takip etmeye devam edin arkadaşlar. Rast gelsin. İyi seyirler diyelim. Hoşça kalın. Tüm dostlara eyvallah. Evet, dönüş başladı arkadaşlar.
Bugün bitmeseydi iyiydi abi.
Av bitirdik. Evet. Rast gelsin diyelim. Amcaoğlu. <laughs> Evet, ekip böyleydi arkadaşlar. Bugün güzel av yaptık. Çok keyifli geçti. Tüm dostlara gönüllerince avlar olsun. Selamlar herkese Ulubat Gölü'nden, Bursa'dan.
Herkese rast.
Dönüyoruz şu anda. Erken bıraktık bugün avı. Limitleri doldurduk. Çok keyifli bir av oldu. Rast gelsin, bereketli olsun.